Yıkama derdi yok, bir şey kir tutmuyor bu.
Buraya ben gezdim, evin e, gerçekten de çok güzel, yani tam bir yaşam alanı için ideal bir yer.
Kalıcı konutlarda rahat bir bayram geçireceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah. Tabii.
Depremde çok büyük kayıplarımız oldu ama çok şükür toparlamaya çalışıyoruz devletimizin sayesinde. Kalıcı konutlara da kavuştuk. Bu bayramı kalıcı konutlarımızda devletimizin sayesinde geçireceğiz. Devletten Allah razı olsun. Depremin ilk günden itibaren devletimiz bize destek oldu. Devlet, millet el ele çadır getirdi, çadır kurdular. Daha sonra konteyner kente geçtik, konteyner kentte kaldık. Şimdi de devlet kalıcı konutları teslim etmeye başladı. Çok şükür devletimizden razı olsun.
Şuradan misal arabalar yani şuradan şöyle geçeriz.
Limon.
Şöyle
Bahar. Kızım. Paşa, oğlum. Paşa.
Büyük bir deprem yaşadık. Ama yani yapabileceğimiz bir şey yoktu. Evimiz yıkıldı. Ondan sonrasında çadır kente gittik. Birazcık çadırda kaldık. Sonra konteyner kente geçtik. Sonrasında evlerimiz teslim oldu. Evlerimize geçtik. Bayramı konteynerde değil evimize geçirmeyi tabii ki de özledik yani herkes gibi.
taraf gözümüzün gördüğü yer sağlam deprem konutu.
Evet. Aynen.
Deprem anında gece on iki, ben altı gündür Türkolu Devlet Hastanesi'nde yatıyordum. Deprem yedinci gecemdi. Hastanede yakalandım. Depremin üçüncü günü Erzurum'dan kaynım geldi buraya. Ee, ulaşım da çok zordu. Bizi görmek için geldiler. Burayı görünce e, bizi aldılar gittiler Erzurum'a.
İşte öyle. Tekrardan babamgille bir arada.
İki hafta önce geldik çocuklarla buraya. Kendi evimize taşındık. Allah razı olsun yine de devletimizden. En büyük sevindirici yönlerinden bir tanesi malum bayramdan önce evimize yerleşmemiz. Kendi evimizde, kendi ailemizde kurbanımızı keseceğiz inşallah. Geçen sene e, malum kesemedik ama e, hüznünü çok fazla yaşadık.
En zoru da Erzurum'da olsak bile hani anne baba, yani baba evde olmayınca bir sıkıntıydı tabii ki de ayrı ayrı yaşamak. Bu zorluğu sonuçta aştık sonunda. Tekrardan bir araya geldik. E, yeni evimizde. Tekrardan bir arada ailece yaşıyoruz şu anda.
İslahiye'de şu anda içinde bulunduğumuz alan da dahil olmak üzere yaklaşık on bine yakın konut inşa etti. Bunların dört bin beş yüz otuz yedi tanesi afet konutları şeklinde. Diğerleri de köy evlerimiz. Her köyde ne kadar evimiz hasar gördüyse köy evi ister yerinde ister toplu alanda olacak şekilde inşa aşaması devam ediyor. Şu anda içerisinde bulunduğumuz alan da dahil olmak üzere bizim dört etapımızda temel atma faaliyetleri depremden yaklaşık bir ay sonra hepsinin temeli atılmıştı ve bugünlerde konutlarımızın hemen hemen tamamını vatandaşlarımıza teslim etme noktasına geldik. Şu anda içerisinde bulunduğumuz afet konutlarımızda yaklaşık bin tane dairemiz var ve biz bu bin dairenin sekiz yüz tanesini, İslahiye genelimizde ise bin altı yüz tane hak sahibimizin anahtarlarını vatandaşlarımıza teslim ettik ve her gün iki blok vatandaşlarımıza teslim ederek ilerliyoruz. Bize de müthiş bir motivasyon ve moral kaynağı olarak şu anda beş yüze yakın vatandaşımız evlerine geçtiler, yerleştiler.